Hello Mine ve akrabalarının kaçıncı bölümüydü lan bu? 4. bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce herkes aşağıdan like butonuna yüklensin. Eğer 150 bin like gelirse 5. bölüm gelir. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz hızlı bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Çünkü artık 3 milyon olmak istiyorum. Ve sizlerle birlikte 3 milyon olabileceğimize kesinlikle inanıyorum. O yüzden hemen şöyle abone olursanız biz de yavaştan videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Allah'ım ya Rabbim. Bu evde neden her dakika misafir var? Tamam Mine, yapabilirsin. Merhaba.
Kız Mine hoş geldin. Hadi gel gel buraya gel otur yanımıza. Ta Sapancalara gitmişsiniz, okulca gelmişsiniz. Erkeklerle aşna fişne yapmamıştır değil mi bu kız oralarda?
Muzaffer teyze, yoksa o da mı burada?
Efekan mı? E tabi o senin odana çıktı, oyun oynuyor şimdi.
Benim hemen odama çıkmam lazım.
Efekan nasıl da seviyor, çıktı yukarı gördün mü?
Tabletimi hemen bana ver. Onu bana ver.
Ya!
Çabuk ver şunu bana.
Ya vermem! Oyun oynuyorum!
Odama yaptıklarından sonra bununla oynamana izin vermiyorum. Köpek misin be, ısırıyorsun tabletimi bırak. Ver. Küçük velet.
O zaman ben de boyama yaparım.
Hele bir dene. Seni çakmakla yakarım.
Kız ne oluyor daha gelir gelmez bu sesler? Bana bak, biz şimdi Muzaffer teyzenle yan komşuya geçeceğiz. Siz de burada kardeş kardeş oynayacaksınız, tamam mı?
Anne ya, hayır ya, hayır.
Muzaffer aşağıdan duyacak. Sen şimdi Efekan'la oyun oynarsın. Ödevlerini yaptırırsın. Yemeğini yedirirsin. Bir de tuvaleti falan gelirse tuvalete götürürsün. Hadi bakalım biz geleceğiz, tamam? Oynayın güzel güzel Efekan. Ha, hadi bakalım.
Ya of yeter ya, beni bu veletle tek bırakmayın.
Kaldık mı baş başa? Pörtlek gözlü ördek götlü.
Sen çok oldun artık. Ağzına acı biber süreceğim. Al bakalım al.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten çiçek mi topla?
Sen insan mısın ya? Bana bak, bugün seninle bir anlaşma yapıyoruz. Sen benim dediklerimi yapacaksın, ben de seninkileri. Ama önce benim dediklerim olacak. Gel benimle salona.
Tablet, tablet, tablet. Tablet, tablet, tablet.
Şş, otur yerinde. Şimdi sana kuralları söylüyorum. Eğer 10 dakika boyunca yerinde oturup hiçbir şekilde ayağa kalkmazsan ve konuşmazsan ben de sana 10 dakika boyunca bu tabletle oynamana izin vereceğim.
Ama Mine abla, benim kıçımda kurt varmış. Annem öyle söylüyor. Ben yerimde duramıyorum ki.
Bu nasıl bir anne ya? Sen bilirsin o zaman, tabletle oynamak istemiyor musun?
İstiyorum.
İstiyorsan oturacaksın. Ve şimdi buradan tam 10 dakika başlatıyorum. Başla.
Durdum.
Şşş. Sakin ol, 5 dakikadan az kaldı, yapabilirsin. Dayanabilirsin, son 1. 5, 4, 3, 2, 1. Başardın.
Oo, tablet, tablet, tablet.
Şimdi ben senin yemeğini hazırlayacağım ve sana bu tableti vereceğim. Uslu uslu masada oturup oynayacaksın. Ama eğer bir yaramazlık yaparsan bu sefer bu tableti bir daha sana asla vermem. Al bakalım.
Tablet, tablet.
Şşş, sakin ol, ben sana yemeğini getiriyorum. Yani bence gayet güzel. Evet Efekan, yemeğini getirdim. Hayret, bir yaramazlık yok.
Aa, yemek mi?
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Ya ben yemem onu.
Aç bakalım ağzını.
Ya istemiyorum.
Olmaz, uçak geliyor.
Uçak senin ağzına girsin.
Bak alırım tabletini.
Bana ne ya?
Hadi ama bak, patlıcan yersen bir dilim de pizza vereceğim sana. Dur. Tamam, pizza çorbası sever misin? <laughs> Şu an dünyanın en saçma çorbasını yaptığımın farkındayım. Biraz patlıcan, bir dilim de pizza. <laughs> Ay bu gerçekten korkunç olacak. Ama bebekler lapa şeyleri sever yani, değil mi? Ay, pizzalı lapa çorbası. Al bakalım Efekancığım.
Ama çok güzel.
Çocuğun damak zevki gerçekten korkunç.
Mine abla bitti bu.
Ne ara bitirdin küçük manda?
Oh.
Öf. Öf, leş gibi kokuttun.
Pırtım geldi. Bir de kakam geldi.
Mideni mi bozduk? Çabuk hadi gel tuvalete, çabuk. Hadi bakalım Efekancığım, geç otur şöyle. Ha, otur güzel güzel. Bitirince söyle, pop işini silmeye geleceğim, tamam mı? Hep buraları pisletmiş ya.
Mine abla. Sen de kimsin? Usludur küçük velet. Mine ablaya söylesene kakam bitti.
Oh be, bendeki de kafa yani.
Mine abla. Kakam bitti.
Ekip, ben gerçekten bazen katlanamıyorum ama. Üf, çıldıracağım zaten, siz ne yapıyorsunuz? Bana mı sesleniyor? Durun ben geliyorum. Ay çocuğu unuttum. Geldim. Eldiven, maske bir şey lazım. Ay, geldim geldim. Benim. Ay, ah, lağım gibi kokutmuşsun. Tamam. Şimdi o güzel popişini sileceğiz, Tamam mı canım benim? Hadi bakalım Efekancığım, şimdi ödevlerimizi yapıyoruz.
Ya ödevler çok sıkıcı.
Bir kalem, bir kalem daha kaç kalem yapar?
Bir.
Hih, ne yapıyorsun sen ya? Öyle şeyler yapmıyoruz.
Ne yaptım ki? Ben yapmadım, o yaptı.
Kim yaptı? Allah'ım ya. Hadi bak. Bir kalem, bir kalem daha kaç kalem eder?
Bir, iki,
Aferin, aferin. İşaretle orayı bakalım. Bir kalem, iki kalem daha kaç kalem eder?
üç.
Sen bir yerden kopya çekmiyorsun değil mi? Tamam, diğer sorumuz iki kalem, iki kalem daha kaç kalem eder?
Tablet, tablet, tablet.
Ne tableti ya?
Lan ben niye korkuyorsam? Dağılın lan! Eller ayağa!
Demek her şeyi çalıyorsun. Ben de sana yarayacak bir şey daha var.
Aha! iPhone işe yarar. Ver onu, ver bana.
Gel de al.
Getir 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 getir.
Efekan havla oğlum.
Lan! Lan ne oluyor lan?
Al sana aptal hırsız.
Lan!
Ay sana bok çuvalı.
İki küçük velet yüzünden hırsızlık yapamadı dedirtmem lan, gelin buraya.
Efekan uyanmadan çabuk yukarı. Hadi gel gel.
Gel de al bakalım babalım.
Vay be, hadi gel çabuk.
Ah, gelin lan buraya.
Efekan sen onu ne ara yaptın?
Ben yaparım.
Sessiz ol, sessiz.
Neredesiniz? Kafalarınızı uçuracağım. Yoksa burada mısınız küçük veletler?
Yok.
Lan! Oh, işte bu kadar bok çuvalı.
İşte bu kadar.
İki küçük velet ağzıma sıçtı. Bu sefer öldüreceğim lan sizi.
O hala yaşıyor. Bu niye Tom ve Jerry'deki gibi ölmüyor?
Gel buraya küçük.
Sakin ol.
Mine abla.
Gel lan buraya. Ah. Ah.
Buydu gol oldu. Allah'ın hakkı 3'tür.
Bu tavaya şu ana kadar dayanabilen kimse olmadı. Hemen polisi arıyoruz. Çabuk gel salona çabuk.
Tamam memur bey. Annemler eve gelince mutlaka karakola ifade vermeye uğrayacağız. Güvendeyiz değil mi?
Tabii ki.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Efekan korkma canım, tamam mı? Bugün seninle çok iyi bir iş çıkardık. Hırsızı alt ettik. Ay nasıl travma geçirmiştir kim bilir.
Ne korkması be? Tablet, tablet. What? What? What?
Korkmadın mı? Bu çocuk hiç normal değil. Anneler geldi, hadi gel. Geldim. Anne.
Kız biz geldi. Bak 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 kız Muzaffer.
Anne bu sefer gerçekten bizim suçumuz değildi.
Şu evin haline bak.
Anne eve hırsız girdi gerçekten.
Kız hırsızın da ağzına sıçarım senin de ağzına.
150.000 like atmayı.
Ben kız.
Abone olmayı unutmayın.
Kız gel buraya.
150, 150, 150.
Gel buraya gel.